Demokratik yaşam, barışçıl yeni Türkiye için yeni projenin mimarı, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Selahattin Demirtaş'ın İskenderun'daki seçim bürosunu açmak üzere hazır bulunmaktayız. Türkiye'de köhnemiş yüz yıldır baskıcı İttihat Terakki zihniyetini taşıyan statükocu yapı ile dar kalıpçı faşist şeriat yapısı içerisine sıkışmış bir yapının içerisinden bugün artık bütün halkların demokratik olarak birleşeceği ve birlikte kendilerini ifade edebileceği yeni seçim sisteminde yeni özgürlükçü demokratik bir adayımız var. Bizler bu statükocu ve dar kalıpçı, genelde aynı zihniyeti taşıyan iki tane adayın karşısına Türkiye'deki aydınlığı, güneşi, bütün halkları kapsayacak şekilde demokratik ilkeleri temsil eden Selahattin Demirtaş'ı desteklemek üzere buradayız. Emektar dostlarımız.
Saygılar sunuyorum arkadaşlar. Ağustos iki bin on dörtte Türkiye'de ilk defa bir Cumhurbaşkanı'nı halkın seçeceği bir seçim gerçekleştireceğiz. Bu seçimde Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanımız Sayın Selahattin Demirtaş seçime katılan üç ayda, üç adaydan biridir. Aday belirleme süreçleri demokratik olmamıştır. Bizler halkın kendi inisiyatifiyle istediği kişiyi aday gösterebilmesini bekliyorduk. Yine bizler aday belirlenmesinin parlamentonun tekelinde aday gösterilme sürecinin demokratik olduğunu düşünmüyoruz. Bu seçimin bir anlamda parlamento tarafından onaylanması anlamına gelmekte olup bu şekli demokrasiden gerçek demokrasiye geçirmenin koşullarının yeniden belirlenmesini istiyoruz. Bu arada seçim sürecinin de antidemokratik ve eşitsiz olduğunu belirtmek isteriz. Hazine yardımı almıyoruz. Ancak hazine yardımı olmasa da hazine gibi gönüllerimizde bu çalışmayı birlikte sürdüreceğiz. Ve halklarımızın bize ve adayımız Sayın Selahattin Demirtaş'a yoğun ve samimi desteklerini bekliyoruz, buna güveniyoruz. Başkanımız Sayın Selahattin Demirtaş, diğer iki adaydan farklı olarak bütün Türkiye halklarının ortak taleplerini temsil etme iddiasıyla yola çıktı. Cumhurbaşkanlığı adaylık seçim bürosundan sürdüreceğiz.
Sayın Demirtaş'ın Yeni Yaşam belgesindeki başlıkları ifade etmek gerekirse kısaca, Yeni Yaşam çağrısı radikal demokrasi çağrısıdır. Yeni Yaşam çağrısı barışa inanmaktır. Yeni Yaşam çağrısı adalettir. Yeni Yaşam çağrısı inanç özgürlüğüdür. Yeni Yaşam çağrısı yeşildir. Yeni Yaşam çağrısı gençtir. Yeni Yaşam çağrısı eğitim hakkıdır. Yeni Yaşam çağrısı kadındır. Yeni Yaşam çağrısı dünya barışıdır. Yeni Yaşam çağrısı örgütlenmektir. Merkezin yetkilerini azaltan, yereli yükselten, yerelleri güçlendiren ve yerelleri özelleştiren bir politikayı ısrarla anlatmaya çalışacağız. Bu Türkiye'nin aydınlık yüzü olan adayımız genç ve dinamik yapısıyla Cumhurbaşkanlığı makamına en uygun bir adaydır. Hukukçu kimliğiyle insan haklarına ve demokrasinin gelişimine en çok katkı verecek bir adaydır. Bu nedenle bu seçimde halkımızın oylarını halkların ve değişimin adayı olan Selahattin Demirtaş'a verilmesini istiyoruz.